Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi C grubu mücadelelerinde Braga ile Union Berlin karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Braga, deplasman ekibi Union Berlin'i ağırlıyor. Ev sahibi Braga bu grupta Napoli'nin hata yapmasını bekliyor fakat işi çok zor. Yine de grubu üçüncü bitirmek de onlar için önemli olacak ve şu an için bir avantaja sahipler. Deplasman ekibi Berlin bu maçı ne yapıp edip kazanmak zorunda fakat oyun olarak hiç iyi görünmüyor. Ev sahibi Braga'nın, taraftarının da desteğiyle rakibinin bir adım önünde olduğunu düşünüyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta doksan.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.